Herkese merhaba, kanalımın bugünkü bölümüne hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi önümde elektronik cihazlar var ve elektronik cihazların değerlendirmesi videosu çekmeye karar verdim. Buna nasıl karar verdim? Bu kanalımda en çok istek gelen <laughs> videoydu. Yani diğer videolara sıfır istek geliyor. Buna bir kişi istek, en büyük takipçim sağ olsun. İstek böyle bir istek yaptı. Mesela internette yazıyor işte altı gigabayt RAM, şu kadar mega, megapiksel kamera. Yani diğer giriyorsunuz teknoloji YouTuber'larında falan da hep öyle diyor. İşte şu kadar megapiksel kamerası var, şu kadar e, miliamper şeyi var, pil ömrü var. Ben böyle yapmamaya karar verdim. Ben bugün şu şekilde yapacağım. Direkt yani günlük hayatta nasıl kullanılıyor, pil, pil gücü mesela kaç, ne kadar gidiyor. Ondan sonra kamera gücü ne kadar gidiyor, tasarımı nasıl, büyüklüğü nasıl, ağırlığı nasıl. Yani bana ve kullanıcıya nasıl hitap ediyor açısından bir inceleme yapacağım. Daha teknik bir inceleme istiyorsanız o bende yok, kusura bakmayın. Başka bir kanalda bulabilirsiniz, büyük ihtimalle bir sürü incelemesi vardır. Şimdi öncelikle dış görünümünden başlamak istiyorum. Şu hatta dış kabını çıkarayım. Dış görünümü bir daha iyi gözüksün. Tamam, bence yeterince gösterildi. Bildiğiniz üzere daha önceki telefonların kenarları böyle sivri sivri değildi. Daha böyle yuvarlaktılar, böyle yuvarlak geliyorlardı. Ve ben onu açıkçası çok sevmiyordum. Çünkü mesela telefonunuzu böyle camın üzerine koymaya karar verdiğinizde ve kabınız yoksa şey oluyordu hemen. Böyle camın o bombesi hemen o yere çarpıyordu. Yandaki demirler hiçbir zaman yere değmiyordu. Ve demirlerin o zaman bir anlamı kalmıyordu. Çünkü telefonu korumaları lazım ama böyle koyduğunuz zaman hemen cam çiziliyor. Yani demirler çizilmesi lazım bence aslında. O yüzden bu düz tasarım bence hem göze de daha iyi hitap ediyor, hem böyle tutarken de daha güzel bir şey hissediyorsunuz. Hem de yani genel olarak bence <laughs> insana daha çok hitap ediyor ve daha güvenli ve her açıdan da daha güzel. Neden baştan iPhone beşten sonra bunu vazgeçtiler, ben zaten onu bilmiyorum. Herhalde daha ince gözüküyordu. Mesela bu yandan kalın gözüküyor. Herhalde daha ince gözüksün diye öyle bir akıl oyununa başvurdular. Ama bence şu an geri dönmüş olmaları çok daha güzel. Ondan sonra bundan sonra dış özelliklerini tamam. Zaten dış özelliklerini gördüğünüzde kendinize hitap ediyorsa bence tamam orası. İkincisi şarj özellikleri. Şimdi bu telefonun şarjı çok gidiyor. Şimdi şu kaba geri takayım dış özellikler bittiğine göre. Bir şey olur falan düşürürüm. Düşmesin. Şarj özellikleri. Şarj, şimdi mesela ben dün sabah şarj etmiştim. Dün kullandım. Bugün kullandım. Saat beş buçuk. Şarjım yüzde yirminin üzerinde. Şarjı kolay kolay bitmiyor. Böyle ben mesela kişisel erişim noktasını çok kullanıyorum işte bilgisayarıma ya da iPad'ime internet vermek için. Ondan sonra yani mesela video çekerken şeyi de açıyorum. Mesela kamerayı falan da çok kullanıyorum. Günde kaç ne kadar kullandığımı şöyle şuraya koyalım.
<laughs> Geldi. Ben az önce bakmıştım, şimdi hile yapamayacağım burada. iki, iki buçuk saat kaçtı ya? Dur. Bir daha bakıyorum. Aslında az kullanmışım, çok da kullanmamışım. O yüzden bugün yani çok gidiyor <laughs> şarjı. Siz bana güvenin. Son on günde Ha, bu günlükmüş. Ha, o yüzden. Şu an şarjım yüzde yirminin üzerinde, tam olarak yüzde yirmi üç seviyesinde ve yirminin altına düşünce zaten daha da az gitmeye başlıyor. Devamlı yani yukarılardayken hızlı düşüyor, en aşağı indiğinde çok daha yavaş düşmeye başlıyor. yüzde bir şarjda ben mesela yarım saat falan, yani yüzde beşten yüzde bire kadar yarım saat falan geçiyor. O yüzden yani telefonun şarjı bitmesi derdine son geldi bana açıkçası, ama tabii evin dışında nasıl olur bilmem. Evin dışında sonuçta şartlar daha kötü. <laughs> Evde hemen şarj takabiliyorum ve dışarı çıkmadığım için benim için çok rahat oluyor şarja takmak. Dışarıda da göreceğiz. Ama bence yani eski telefonum benim üç saat falan şarjdan dışarıda durabiliyordu. Neden olduğunu bilmiyorum. Eski telefonum da bu arada kötü bir telefon değildi. iPhone ondu ama onun şarjına bir şey olmuştu. Ben artık çözemediğim bir nedenden dolayı şarjı çalışmıyordu. O yüzden bu telefon bana ilaç gibi geldi. Sonra şarjla ilgili ikinci şeyimiz. Biliyorsunuz ki bu şeffaf kabın arkasında böyle bir yer var. Ve ben bunu da söylemiştim. Kutu açılım videosunda göremediniz ama şimdi göstereyim. Böyle yapıştırabiliyorsunuz. Ve sonra fişe taktığınızda bu böyle şarj ediyor. Şimdi bunun ilk önce iyi özelliklerini söyleyeceğim. Çünkü iyi <laughs> özellikleri biraz kısa. <laughs> Ama sonra da kötü özelliklerine geleceğim. İyi özellikleri, şunun şöyle dönebildiğini ben ilk başta fark etmemiştim. Mesela telefonunuz şarj buradaysa ve telefonunuzu böyle tutuyorsunuz, hemen böyle yapıyorsunuz. Daha böyle bir on santim falan bir ip avantajı yaratıyor. Onun haricinde hemen yapışıp şey yapması güzel. Şöyle tut, tutabiliyorsunuz. Bu da güzel. Her şey çok güzel gidiyor şu ana kadar. Ama yani bence bu verilen parayı hak etmiyor açıkçası. Çünkü şarj hızı konusunda bir farkı yok. Yani şarj hızını değiştirmiyor. Ya bir tek şuraya takacağınıza buraya takıyorsunuz ve bunun için bence biraz pahalı bir aygıt. Eğer yani böyle çakmaları falan yapılırsa böyle yapılabilen, ben onlar daha mantıklı olabilir. İlk başta ben bunu sipariş ettikten sonra bununla ilgili bayağı kötü yorumlar yayın, yayınlanmıştı. Ben de bayağı üzülmüştüm yani neden ben bunu söyledim, kötü yorum. Şimdi çok kötü değil yani, kullanılmayacak gibi, yani gerçekten böyle inanılmaz kullanılacak, çöpe atın falan gibi o derece bir kötü değil. Ama buna neden bu kadar parayı verdik bilmiyorum yani. Bunu Apple'ın da bence düşünmesi lazım. Buna neden bu kadar para verildiğini bilmiyorum açıkçası. Daha güzel olabilirdi yani, en azından şey gibi olabilirdi. Şu mesela burada dururdu, ben onun üzerine bırakırdım. Hani şey gibi yani. Aynı fiyata sonuçta o da var. Böyle bir tane temassız, yanında da Apple Watch şarjı bile ekli hatta ona. Ve fiyatı da galiba bununla aynı ya da bir birazcık daha fazla farklıydı.
Ee, ya aldığım için pişman mıyım? Hayır. Değişik bir şey oldu. Denemiş olduk. Şu arkadaki kabı da boşa almamış oldum bunu almam sayesinde. Ama bir daha olsa alır mıyım? Büyük ihtimalle almam. <laughs> Yani siz bilirsiniz. Böyle temassız şarj hoşunuza gidiyorsa onu da alabilirsiniz yani. Çok da kötü bir şey değil. Şarj ediyor sonuçta. Çok yani hayati bir önemi yok. Ha, bir de aynı zamanda bu e, iPhone ona falan da şarj edebiliyor ama tam böyle yuvarlak hop diye takılmıyor. Böyle rastgele arkasında bir yere takıyorsun. Şimdi bundan sonra kullanım şartlarına geçeyim telefonun. Ve ilk geldiği gün ben zaten ilk kutu açıldığında şey demiştim, çok ağır, çok büyük falan. Ama ikinci gün kalktığımda eski telefonumu elime aldım ve dedim ki bu ne böyle, çok küçük. İkinci gün alışıyorsunuz yani benim için öyle oldu. İkinci gün alıştı ve şu kadar iddialı söylüyorum. Bunun bir boy büyüğü olsa bir boy büyüğünü alırdım. Ben gerçekten yani ger- büyük telefonlar daha çok hoşuma gitmeye başladı. Eskiden küçük telefonlar hoşuma giderdi. Ama evde dura dura artık bir yere gitmeye gitmeye, cebime telefonu koyma ihtiyacı duymaya duymaya olabildiğince büyük olsun, iPad gibi olsun istiyorum. Hatta iPad de daha büyük olsun, bu telefon da daha büyük olsun, her şey daha büyük olsun istiyorum. Ee, böyle Apple'ın komedi versiyonları, parodi versiyonları gibi olan diziler oluyor. Böyle <laughs> piramit şeklinde böyle kocaman şey yapıyor, böyle kocaman iPad'ler yapıyorlar ya da böyle üçgen iPad'ler yapıyorlar. Artık onları daha iyi anlamaya başladım çünkü yani ne kadar büyük olursa o kadar iyi gibi gelmeye başladı evde durmaktan. Video kalitesi bölümüne geçmek istiyorum videomun ama video kalitesi bölümünü telefonu elimde tutarken size böyle video kalitesi çok güzel deyip ondan sonra e, yani benim söylememe kalması biraz saçma geldi. O yüzden şimdi bu telefonun kamerasına geçeceğim. Hem farkı görürsünüz. Yani tabii YouTube videosunda ne kadar gözükebilir bilmiyorum. Yani göz olarak ben baktığımda biraz bir fark var. Böyle aman aman bir fark mı? Yok bence değil ama yani bir fark var. <laughs> Özellikle video çekme aşamasında ne kadar kalitede çekmek istediğinizi seçebiliyorsunuz. dört K, altmış F P S, otuz F P S, H D yani bin seksen p falan. Ben bin seksen p'de çekiyorum, H D'de çekiyorum genel olarak. Zaten internetten dolayı dört K'yı yüklemem ve onu aynı zamanda depolamam bilgisayarımda çok zor. dört K'nın yer kaplama açısından. O yüzden ben bin seksen p tercih ediyorum ama daha da iyi. Evet, geri geldim telefonu oraya taktıktan sonra. Şimdi takarken bir şey fark ettim ki renklerin kalitesi arasında bence büyük bir fark vardı. Yani aslında büyük bir fark yok demiştim ama bana sonra var gibi de geldi. Bilmiyorum, editlerken bunu daha iyi göreceğim. Ee, hem de bu bence yani eski telefon ve yeni telefon karşılaştırması olduğu için önce çektiğim telefon e, iPhone on yani X'ti. Şimdi iPhone on iki Pro Max'e çekiyorum. Böyle bir karşılaştırma da yapmış olmak benim için bu videoda çok iyi. Çünkü siz de gözünüze görebileceksiniz. Sonuçta aynı kalitede yüklüyorum. Aynı kalitede iMovie'ye yükleniyor. Sonra aynı kalitede YouTube'a geliyor. Bakalım yani aynı şartlarda nasıl olacak e, diye de görmüş olmak bence çok iyi olacak.
Şimdi bunun ardından siz hem kamerayı birazcık daha görün diye son kısma bir en önemli kısımlardan birini ekledim. O da iOS. Şimdi telefonu neden alıyorsunuz? Siz Apple'ı neden alıyorsunuz? Ben açıkçası telefonun kutusundan dolayı çok almıyorum. Telefonun pil ömründen dolayı da almıyorum. Çünkü diğer e, telefonlar bunlardan daha iyi veriyor. İşletim sistemi birbirine daha bağlı Android'e göre diye söylüyorlar. Ben tabii bunun hakkında çok bir fikrim yok. Ama böyle benim dinlediğim ve okuduğum şeylere göre işletim sistemi birbirine daha bağlı olduğu için daha az, mesela daha az RAM'le, daha az bir şeyle daha çok performans elde etmenizi sağlıyormuş. Ve ben bunu gerçekten hissediyorum çünkü telefonları mesela gidip denediğimde MediaMarkt'ta bunda benimkinden daha fazla RAM var diyorum. Daha fazla her böyle kağıttaki her şey benimkinden daha iyi diyorum. Ama daha yavaş çalışıyor benimkinden oluyor. Bu yüzden yani Apple'a neden bu kadar fazla para veriliyor? Neden bu kadar fazla herkes Apple almak istiyor? Bu yüzden diğer iPhone modellerini mi seçerdiniz, bunu mu seçerdiniz konusuna gelirsek on ikiler arasında boyuta göre karar vermeniz gerekiyor bence ve yani renk seçeneklerine göre karar vermeniz gerekiyor. iPhone on ikileri de seçebilirsiniz. Onlar da çok güzel. Onların renk seçenekleri de daha güzel. Ama onların bu kadar büyük bir versiyonu yok. Ben zaten büyük olmasını istiyordum. Aslında onun renklerini de daha çok beğenmiştim. Yani o bundan büyük olsa büyük ihtimalle ben normal iPhone on iki alırdım. Ama ben mesela pil ömrü Pro Max'ta daha iyi, kamera Pro Max'ta daha iyi, boyut bence Pro Max'ta daha iyi. Bu, bu şekilde seçtim. Ve gerçekten büyük bir telefon istiyorsanız, bir önceki telefonunuzdan bir farklılık olsun istiyorsanız bence bu telefon çok daha iyi, ideal sizin için de. Benim için öyle oldu. Ve aynı zamanda hız olarak da çok iyi. Ben tabii diğer telefonları daha Apple'a gidip deneyemediğim için pandemiden dolayı bilemiyorum. Tabii ki bence telefon almaya giderken gidip yani diğer çeşitli videolar mesela daha e, çok yani daha ünlü YouTuber'lar her modelin, her renginin, her boyutunu alıp karşılaştırıyorlar. Öyle videoları da izleyebilirsiniz. Ve öyle daha yani boyutları da kafanızda kıyaslamak daha kolay olacağı için öyle de görebilirsiniz. Ben sadece kullanıcı gözünden bir yorum yapmak istedim. Kullanıcı gözünden nelerini seviyorum, nelerini sevmiyorum. Öyle bir yorum yapmak istedim. Bence iyi oldu. Çünkü ilk başta iPhone on çekim vardı. Ortada iPhone on iki Pro Max çekim vardı. En son tekrar iPhone ona geçtik. Ortadaki kısma göre kaliteyi kıyaslayabilirsiniz. Daha fazla sorularınız varsa, daha böyle özel, spesifik, size uygun, yani sizin merak ettiğiniz ve sizin özellikle istediğiniz bir özelliği varsa ve o var mı diye merak ediyorsanız ya da o özelliği güzel mi diye merak ediyorsanız her zaman yorumlarda sorabilirsiniz. Tüm yorumlarınızı bekliyorum. Daha önceki videonun altına da zaten işte pil ömrüyle ilgili yorum geldi. O yüzden pil ömrüne bu kadar şey yaptım. Bundan sonra bu telefonla ilgili bir tane daha video çekmem ama yorumlara <laughs> yorumlara yazarsanız ben size e, elimden geldiğince yani bildiğim kadarıyla destek olmaya çalışırım. Ve videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım ihtiyacınızı gidermiştir, işinize yaramıştır.